İçişleri Bakanlığı seksen bir İl Valiliğine bir Temmuz iki bin yirmi bir sonrası ülkeye giriş tedbirleri konulu genelge gönderdi. Genelgede yeni varyantlarıyla beraber bazı ülkelerde salgının seyrinde yeniden tırmanış gözlemlendiği bu süreçte Sağlık Bakanlığı'nın önerileri doğrultusunda tedbir ve uygulamaların tüm kara, hava, deniz ve demiryolu sınır kapılarında bir Temmuz tarihinden itibaren hayata geçirilmesi gerektiği değerlendirildiği belirtilerek tedbirler açıklandı. Bangladeş, Brezilya, Güney Afrika, Hindistan, Nepal ve Sri Lanka'dan gelen uçaklar bu konuda yeni bir karar alınıncaya kadar durduruldu. Bu ülkelerden Türkiye'ye doğrudan seyahat edilmesine izin verilmeyecek. Başka bir ülkeden gelmekle birlikte son on dört günde Bangladeş, Brezilya, Güney Afrika, Hindistan, Nepal ve Sri Lanka'da bulunduğu anlaşılan kişilerden Türkiye'ye girişte azami yetmiş iki saat önce yapılmış negatif sonuçlu P C R testi raporu ibraz edilerek bu kişiler valiliklerce belirlenecek yerlerde on dört gün süreyle karantinaya alınacak. P C R test sonucu pozitif çıkanlar izolasyona alınacak ve on dört günün sonunda P C R testinden negatif sonuç alınmasıyla tedbir sonlandırılacak. Afganistan ve Pakistan'dan Türkiye'ye gelen kişilerle son on dört günde bu ülkelerde bulunduğu anlaşılan kişilere yönelik zorunlu karantina uygulamasının süresi on gün olarak uygulanacak. Karantinanın yedinci gününde P C R testinin negatif çıkması halinde zorunlu karantina uygulaması sonlandırılacak. P C R testinin pozitif çıkması halinde ise Sağlık Bakanlığı Covid on dokuz rehberi doğrultusunda hareket edilecek. Birleşik Krallık, İran, Mısır ve Singapur'dan gelen kişilerden girişten azami yetmiş iki saat önce yapılmış negatif sonuçlu P C R test raporu ibrazı talep edilecek. Sağlık Bakanlığı tarafından tüm sınır kapılarında ülkemize giriş yapacak kişiler varış noktalarında P C R testine tabi tutulabilecek, sonra nihai varış yerlerine gitmelerine izin verilecek. Dış ticaretin olumsuz etkilenmemesi için uçak gemi mürettebatı, kilit personel olarak nitelendirilen gemi adamları ve tır şoförleri SARS-CoV iki P C R testi ve karantina uygulamasından muaf tutulacak. Sınır kapılarımızdan ülkemize giriş yapacak vatandaşlardan en az on dört gün önce aşı yaptırıldığı veya ilk P C R testi pozitif sonucunun negatif olduğu ibraz edilecek. Test sonuçlarını ibraz edemeyen vatandaşlara sınır kapılarında P C R testi uygulanacak. Yurt dışında yaşayan ve izin veya tatil amacıyla memleketlerine ya da tatil beldelerine gelecek vatandaşlara Edirne ve Kırklareli'de kara ve demiryolu sınır kapılarında belge ya da test sonuçlarını ibraz edemeyenler adresleri belli olacak şekilde bir form doldurarak sınır kapılarından geçişlerine izin verilecek.